Evet, bugün günlerden Galatasaray.
Maç başlıyor.
Bugün çok değerli misafirlerim var.
Başarılar Galatasaray.
Çocukluk arkadaşlarım geldi yanıma.
Uğurcan uzun mesafeli Osimhen'e.
Antalya'dan
Antalya.
Şutalo.
Serik.
Serik Antalya'dan transferlerimiz var.
Pas ver.
Beyler hoş.
Osimhen hakeminin yanına gitti.
Almanya'dan.
Almanya'da Leroy Sané. Leroy Sané'miz.
Evet.
<laughs>
Bugün stoperler Şutalo ve Bas. Van
Evet beyler hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Hoş bulduk kanka.
sol bek Gay, sağ bek Klaassen, Reger, Mokio, Oscar
Ne diyorsunuz? Skor tahmini ne olur? Ozan başla.
3-1 Ajax.
Gloukh, Weghorst Ajax'ın
Oho!
<laughs> Sert sert.
11'i.
Arkadaşlar şu arkadaşı linçler misiniz lütfen?
Ken Taylor cezalı, Berghuis, Van Bommel,
Sert bir yorum geldi.
Sert bir
Dolberg
Ben 3-1
yorum, sert bir yorum.
sakat.
Galatasaray diyorum. 3-1 Galatasaray.
3-1 benim skorumdu ya.
Sen İlk ben söyledim.
Okan Hoca
4.
Sen Ajax.
4
4-1.
ekranda bize yansıyor.
Galatasaray 4.
John Heitinga, Ajax'ın teknik
Ben skor vermeyi sevmem. Ben skor vermek istemiyorum.
Baba Kartal.
direktörü.
Vereceksin abi.
Vermez.
Gay,
Baba sen ne diyorsun?
Ben Galatasaray'ın puan alacağını düşünüyorum.
Abdülkerim.
En kötü beraberlik, iyisi galibiyet.
İnşallah, inşallah bakalım, inşallah.
İnşallah.
Haydi bakalım.
Yani en kötüsü yani beraberlik iyi puan.
Gay taç atışını kullandı.
Aha.
Osimhen'in baskısı var, kısa düştü top, pas ver.
Aha.
Hocam onu da alacak amına koyayım.
Kayıtta mı?
<laughs> Çok çizgi oynuyor zaten.
Davinson Sanchez.
Ozan evi inceliyormuş.
Abdülkerim, Şalay koştu, Abdülkerim onu gördü, Gay karşılıyor.
İyi top. Ah be. Seni sikeyim ya.
Gay, baskın Lemina, Gay maçın hakemi Benoit Bastien
Aa Lemina aldı.
O zaman evi inceliyor diyor.
topu bize verdi.
Ozan evi inceliyor amına.
Herhalde izlemiyor bak.
Ama faul beklentimiz vardı.
Aynen.
Taç atışı kullanacağız.
Bak maç sikinde bile diyor Ozan amına.
Sara topu istedi.
Birazdan uyuyacağım. Birazdan uyuyacağım.
Jakobs orta.
Aa gelmedi ama.
Şutalo.
Bas bas bas.
Guluk indirdi. Mokio.
Aldık gibi.
Mokio.
Kaptırdı o, kaptırdı kaptırdı bas.
Jakobs ve Sara baskı.
Aha.
Osimhen geldi. Pas ver.
Oğlum.
Osimhen pas ver.
Oğlum.
Taca göndermek
Kaleci
Bravo bravo.
zorunda kaldı.
42 yaşındaymış kaleci.
Bravo.
Korkuyu verdik kaleciye.
Şimdi Jakobs'la taç atışı
Evet bu kim ya?
42'ymiş.
Buna
Doğru.
kullanacağız.
gol atın ya.
3 gün sonra 42.
Kurt adam.
yaşını kutlayacak pas ver. Ekranda Osimhen'in baskısı var. Şalay kafa vuruşu.
Gelişine çak.
Weghorst yine döndü. Faul.
Ya niye ittiriyorsun arkasından?
Abdülkerim niye yapıyorsun böyle bir şey?
Weghorst'un faulü.
Girdi boşuna ya.
Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Bak bak. Abi zaten
Uzun mesafeli bu arada siz pozisyon
Bu burada oğlum bu.
ya yanma, elini koyma oraya, dokunma amına koyayım.
tekrarını izlerken Ox Singo kritik bir müdahale
Oha, ne oluyor lan?
Şimdi Weghorst'la şeyi vermeden gelsin mi?
yaptı. Uğurcan, Sanchez, Singo.
Ne yaptı bunlar? Bomba bomba.
Ne yapıyor oğlum bu?
Geçti rakibini Singo.
Oha.
Şimdi pas Lemina.
Oha.
Solda Jakobs topu istedi
Yok ne oldu lan?
Singo.
aldı.
Oo Singo.
Şalay koşuyor.
Ben istiyorum.
Ne yapıyor lan?
Adam göğsüyle çalım attı ama.
Mario Lemina.
Harbi ha, iyi be.
Mahalle çalımı gibi geçti ama.
Biz beyler
Torreira.
Yamal Yamal.
tepkileri ya bana bak bana bak.
Böyle mi?
Singo.
Sabah koydum da yedi herhalde ya.
Yok.
Ne sabah lan
Sane. Singo. Orta Singo. Osimhen'e.
Çok iyi orta.
Osimhen kontrol.
Hadi oğlum.
Osimhen yok lan!
Ananı sikeyim.
Aa!
Gole bak gole bak.
Aa, gol.
Osimhen pas ver. Atak devam edecek.
Çok iyi vurdu lan.
Gol olsaydı var ya.
Jakobs.
Amına koyayım
Geriye
Ne
ya.
Nasıl kurtardı onu
Torreira.
kaleciymiş lan?
ya?
Mükemmel bir pozisyondu. Torreira, Sara, Gabriel Sara, Şutalo, Sara yeniden.
Bir daha.
Weghorst geldi.
Sara, Torreira. Weghorst dokundu.
Aha geldik geldik geldik.
Sane baskı.
Dön versene sana.
Dönme oğlum dönme ya.
Sanchez.
Dönmesin oğlum, devam etsin ya.
Mal ya.
İyiyiz, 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 iyiyiz,
Gösteriyoruz kendimizi yavaş yavaş.
Ama pozisyonu görmek istiyorum ben ya.
iyiyiz, iyiyiz. Oğlum yoktan var etti amına koyayım.
Torreira.
Yoktan var etti.
Lapayı tık yaptı lan.
Sanchez.
Ha?
Bekliyordu böyle.
Yaptı tık. Bir de vurdu onu.
Gol sandım ben.
Singo.
Nasıl kurtardı onu? 42.
Ya harbiden kaleci onu da çıkarma ya.
Sanchez.
Her şeyi çıkardı ya.
Kim bunların kalecisi ya?
Ha?
Kim kalecisi bunların?
BMC kamyon bir tane kaleci ya.
Abdülkerim.
BMSK.
Allah Allah. İyiyiz, iyiyiz.
Torreira.
Güzel. Devam böyle oğlum.
Abdülkerim bir kez daha.
Devam. Devam. Kanka sonra baksan olur mu?
Abdülkerim.
Oyunun durduğu anlarda.
Jakobs, Şalay.
Uykusu geldi.
Lucas Torreira.
Abi içeriden ucunaysa içeri yatabilirsin abi, ciddiyim bak. Vallahi.
Lemina.
Beyaz videoda çıkmak istiyor.
Aynen burada uyusun ya.
Singo.
Bir dakika gidelim. Gol.
Faul Türkiye faul.
Yani o.
Jakobs. Orta geldi penaltı noktasına.
Geldi. Geldi.
Osi.
Aha.
Osimhen kafa pas ver.
Ananı sikeceğim be.
Ya nasıl
Yeter be kaleci be.
Bu ne lan?
Vuruyor Osimhen, pas ver.
Yeter be.
42'sinde bize yine atacak ama.
42.
Kim bu ya?
Harbiden ya. Allah Allah.
Sara orta.
Zıplama orada bir şey yapma be.
Gabriel Sara.
Bu ne oğlum, bu ne ya?
Osimhen böyle yükseliyor.
Oğlum köşeye de gitmiş, onu da çıkarmış.
Kafa vuruşu.
Sert gitse var ya çıkartamayacaktı ya. Biraz böyle hani dönerek gitmiş top.
Direkt dibinde.
Evet.
Pas ver. Uzandı ve gole izin vermedi.
Kötü
Vay be.
Abi
yükselmiş ya.
Yine Gabriel Sara.
çıldıracağım ya.
Bir tane daha hadi.
Haydi oğlum Sara. İyi kes.
Yer ya bir tane.
Gabriel Sara orta yaptı kale
Hadi oğlum.
İyi top.
sahasına. Kafa savunmadan geldi.
Sane.
Aha on.
Sane!
Amına koyayım.
Döndü top. Yine dönüyor
Hani atarsa var ya.
Bir daha.
Gay.
Bir daha.
Vallahi var ya.
Bir
İyi
Orada müdahale yaptı.
daha.
pozisyon, iyi pozisyon.
İyi kes.
Jakobs, Sara uzak bölgede orta. Gay karşıladı. Oscar bunu koştu.
Devam devam devam.
Torreira ile kazanıyoruz. Baskımız Johan Cruyff Arena'da.
Ya biraz kötü oldu
Sol
Kaça gitti top?
ya.
kanada pas Singo isabetsiz.
Ulan Allah seni müsaade.
Yine sol
Singo rahat bıraktı Uğurcan'a Singo. Uğurcan.
Normal normal.
Geldi lan.
Sanchez. Uğurcan.
Öyle bir otolar ki ben burada şey yapıyorum ya. Geri geri.
Abdülkerim
Şuraya bak.
Ama o alanda oynamayı çok önemli değil mi?
geldi.
Evet Alpay Bey.
Maçın ikinci yarısında görüşmek üzere.
56 dakika. İlk yarıdaki düşmez değil mi o?
Düşmez ya.
İlk yarıdaki şeylerinizi alalım.
Yani Sane, Mane, Singo biraz daha iyiydi bizim takım.
Şeyi kapatalım. Neden kısa Şeyi kapat, şeyi kapat.
Osimhen falan iyiydi.
Müziği... Dur oğlum, ilk önce oturtacağım sonra konuş.
<laughs>
Bak ben uzaklaşacağım.
Bugün diyorsun ya bana.
Dur kanka ben uzaklaşacağım, tamam mı?
Aynen. Tamam.
Bir. İlk yarı hakkında düşünceleriniz.
İlk yarıda Osimhen bence <laughs> röportaj mı yapıyoruz ya? Osimhen çok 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 kötüydü. Şey yaptı. Onu <laughs> yakınlaştırdı mı?
Şey yaptı.
Yakınlaştırdı değil mi? Abi ikinci yarı almamız lazım.
Yani ciddi koyacağın şekilde konuş.
Bak.
Tamam.
İkinci yarı almamız lazım.
Çekme oğlum. Ha çekiyor.
Mr. Serdar Çeliker. 5 at yemeden 5 gol atamaz. Avrupa'ya alamaz.
Of çok iyi olmadı mı?
Tamam. İkinci yarı görüşürüz.
Singo, Davinson Sanchez, Torreira, Lemina,
Tabii bastırınca şimdi istediği top Sané'nin.
pas Sané'ye. Sane, Singo bindirme yaptı. Sane çekti. Sane orta.
Yapma.
Gol!
Gol be!
Gol! Gol!
Offside mı? Niye sevinmiyor?
Offside mı?
Vallahi.
Yok oğlum yok.
Gol gol.
Gol be!
Gol! Gol!
Gol
Çak.
Victor
Osimhen!
Lan inşallah offside yoktur ya.
Osimhen!
Ajax deplasmanında 1-0 öndeyiz.
Geriden çıktı gibi ya, geriden geriden.
Osimhen!
Şak şak şak.
Sane asisti yapıyor.
Osimhen.
Sane!
Osimhen olması gerektiği
Nasıl kesti ortayı?
Çekil bakalım lan.
yerde.
Ulan inşallah offside yoktur ya.
İşte Lemina.
Onu izleyeceğim ben ya.
Mario Lemina.
Yok gibi ya.
Bekle.
Dur bir dur.
Sane.
Herkes geride.
Singo bindirme.
Yok yok.
Sane orta.
Yok yok. Yok ya.
Osimhen.
Yok yok.
Yuri Bas orada.
Yok yok gol.
Osimhen kafa.
Sane yaptı.
İlk Osimhen vuruyor.
Leroy Sané.
Sane yaptı.
Salah'ı.
Victor Osimhen.
Sane yaptı.
Üst üste 8 Avrupa maçında da gol.
Bu
Allah'ım inşallah offside yoktur ya.
Victor Osimhen.
Yok yok kanka ya.
İnşallah yoktur.
Yok ya bence.
Bravo beyler, bravo, işte bu.
Okan Buruk'un sevinci.
Okan Hoca da bekliyor.
İşte Osimhen.
İnşallah yoktur ya.
Bekliyoruz, inceleniyor pozisyon.
Sane'ye bak. Geldi bak, Berkay'ın buraya geçmesi uğurlu geldi.
Altındaya çıkardı.
Sane asist yaptı Sane.
O harbi Leroy Sané beyler.
Hani. <laughs>
Sane.
Leroy Sané.
Kanka.
Amsterdam'da Galatasaray taraftarının sesi çıkıyor şimdi.
Ama işte şimdi kesin.
Bak maç şimdi baş.
Verdi değil mi? Verdi.
Bir şey değil mi?
Başladık.
Ajax taraftarı sustu.
Maç şimdi başlıyor.
Oğlum yok.
Söz
Maç şimdi başlıyor,
Offside yok.
Galatasaray taraftarında
infosu geldi.
Maç şimdi başlıyor.
Amsterdam'da.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Info geldi.
Haydi bakalım.
Maçın
Yeniden başlıyoruz oyuna.
Victor Osimhen baba.
değişikliğini görün şimdi. Para gelecek. Para gelecek.
Osimhen denedi iki kez ilk yarıda, olmadı, şimdi oldu.
<laughs> Dur. Ah. Çıkarma. Sané'ye bak amına koyayım.
Yıldızı Victor Osimhen.
Yine şey alacak gibi ya.
Ah.
Aha.
Barış Alper döndü,
Haydi be oğlum
Barış bu ya.
kaydı geçti.
be.
Oğlum sen busun işte ya.
Barış Alper sürdü topu. Barış Alper, Barış Alper ortaya. Yuri Bas.
El var.
El
Elle müdahale
Oğlum
var, el var.
beklentisi.
çok net.
Penaltı
Herkes çok şey
El, el.
bekliyoruz.
yapıyorlar.
Evet evet.
Çok kaldırdık.
Penaltı bekliyoruz.
Osimhen önünde oldu. Osimhen önünde oldu.
Osimhen elle müdahale için hakeme itiraz ediyor.
Çok kaldırdık ya.
Oyun devam etti.
Hocam bakalım şeye.
Oyun devam etti.
Sesi lan.
Gold topu aldı.
Bekletiyor, bekletiyor.
Maçın hakemi video yardımcı hakem biri Delajo'yla konuşuyor şu anda.
Sana balını.
Ve
Ne Lemina be?
Mario Lemina.
maçın hakemi oyunu durdurdu.
Durdurdu.
Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Durdurdu.
Var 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 var.
Bekleyin dedi.
Çağır.
Potansiyel penaltı için
Pozisyonu izleyelim. Pozisyonu izleyelim.
Var ya bence orada var.
bekliyoruz.
Üzüldü üzüldü biliyor dediğini.
Maçın hakemi
Biliyor biliyor.
Yüzünden belli.
Yüzünden belli.
bir anda oyunu durdurdu. İnceleme var.
İki buçuk üstü biliyoruz abi.
Ha? <laughs> Bu İngilizce bilmiyor ya.
Victor Osimhen hakeme döndü. Az önce Barış Alper
<laughs> Bol diyor.
İzleyelim.
ortaya çevirdi.
El!
El el el.
Penaltı. Penaltı oğlum, tepki
El.
Maçın hakemi
versenize. Penaltı.
Oğlum ben göremedim ki.
Oğlum el işte ya.
El el.
burada
El ya el el.
El amına koyayım el.
Ama vücudundan da gidiyor.
monitöre gidiyor şimdi.
Hayır böyle amına koyayım.
Arkasında
Monitöre gidiyor.
Gidiyor.
Monitöre gidiyor, monitöre gidiyor.
Para gitti.
Osimhen gol atacak kanka onu ellemese.
Para gitti. Para gitti.
2,5 üst.
Monitöre gitti.
<laughs>
İşte pozisyon.
Aha. Ele bak.
Oğlum dokunuyor ya net.
Vini Delajo inceleme
Bura bura.
Dokunuyor.
önerisi.
Kanka dokunmasa Osimhen atıyor golü.
Evet.
Karşılaşmanın hakemi Benoit Bastien
Aa evet. Osimhen'e geliyor.
Değil mi?
Eli de böyle ya.
O yüzden zaten eli verecek.
pozisyonu izliyor şimdi.
Eli de böyle.
Döndü.
Hadi hocam.
Penaltı.
Döndü.
Penaltı!
Penaltı. Penaltı.
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı.
Hadi be Osimhen. Osimhen.
Hadi oğlum iki yap lan. Hadi lan.
Osi Osi Osi.
Penaltı kazanıyoruz.
Hate love.
Sarı.
<laughs> Sane mi yoksa Sane mi vuracak?
Sarı.
Amsterdam'da Galatasaray penaltı kazanıyor.
Panenka.
Aferin lan Barış.
Aferin Barış ya.
Barış Alper
Oğlum.
Barış'a yazar.
harika geçti.
Barış'a yazar bu arada harbiden.
Ayı ortayı çevirdi.
Tek başına bak, tek başına şey yaptı.
Yuri Bas elle müdahale, karar
Barış'tan bunu bekliyoruz zaten ya.
Evet.
penaltı.
Diğer falan ya.
Standart ya. Ya Şampiyonlar Ligi'nde
Aynen öyle. <laughs>
Gol attı.
kazanmaktan
<laughs> Az önce götümüz alıyordu.
Şimdi penaltı.
Aynen öyle. <laughs> Ayak sağ sol kadar. Kim bu çocuk ya? Oğlum durdurun.
Victor Osimhen.
Yaşın kaç lan senin?
Haydi baba, haydi baba. Bunu da atıyorsun sonra hat-trick için.
kaçırma ya.
Topun başında Victor Osimhen.
Kanka sus ya, sus.
Ben de onu diyorum ya. İyi ki gol geldi ya.
Dakika 66.
Kanka susun ya.
Vallahi ben de çok kaçıracak gibi hissettim kanka.
Benoit Bastien çizgideki oyuncuları uyarıyor.
Atar o ya bunu. Tövbe tövbe.
Haydi baba. Haydi Osi baba. Maskene kurban oluruz.
Panenka mı ya yoksa?
Yapamaz bu ya. Ayaklar kötü bunun.
Victor Osimhen ve pas ver.
Haydi oğlum.
Üstüne vuracak bence.
Nasıl yakınlaştı?
İşaret geliyor. Victor Osimhen. Osimhen. Osimhen.
Gol!
Yes be.
Victor Osimhen!
Victor
Çak.
İşte bu oğlum be.
Osimhen.
İşte bu be.
2-0. Galatasaray Ajax deplasmanında farkı 2'ye çıkarıyor.
İşte bu, işte bu.
Victor Osimhen.
Bravo oğlum.
Brezilya dansı mıydı Apo?
2,5 üst.
Aynen. Brezilya dansıydı.
İşte Osimhen.
Aha. Maskeyi
Aha.
Maskeyi
düzeltti.
Vay.
düzeltti.
Oğlum çok güzel kullandı penaltıyı ya.
Görüş açısı.
Güzel lan.
Dedi ki bu yaşlı çok böyle refleksini atlayamaz, ben sert vurayım dedi amına.
Pas ver kalesinde ilk yarıda devleşmişti. İkinci yarıda Osimhen attı
Baksana oğlum.
Bilmiş kaleci de.
golü. Koştu
Hızlı
Diyorum ya işte.
taraftarımıza Victor
atmış ama ya.
Refleksleri azaldığı için yerden sert vurmuş, çıkartamaz diye.
Osimhen.
Şuna bak lan.
İşte çocukları sevindiriyor Victor
Evet.
Baba, baba,
Osimhen.
Kral.
baba.
7'den 70'e
Dünyanın en iyisi.
<laughs> Dünyanın en iyi forveti.
Galatasaray taraftarı ayakta.
Dünyanın en iyi forveti.
Haaland'dan daha iyi.
Haaland'dan da harbiden daha iyi.
İyi abi.
Victor Osimhen.
5 maç 3 gol.
Gol kralı olacak Şampiyonlar Ligi'nde.
Beşiktaş nasıl 3 gol?
Şutalo deplasmanda Ajax
Ajax'ı 2-0 yeniyoruz kanka.
Kanka rahat ol ya, bunlar 3
karşısında
Kanka rahat ol.
geliyor 3.
3 olacak 3.
farkı 2'ye çıkarıyoruz.
Kanka. Lan oğlum zaten Bodo Glimt'te 2 gol attılar.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Barış Alper bu arada.
59-66 Osimhen.
Bak.
Bodo Glimt maçında zaten 2 gol attı Osimhen.
Oğlum şu an olanlar değişik geliyor bana.
Klaassen.
Biz nasıl böyle yeniyoruz ya Avrupa'da?
Şutalo. Alders.
Kanka.
Kanka yapı yokmuş orada.
Yuri Bas.
Ha, oo, tamam.
Alders.
Kanka emin olsan onu bak aramızda kendimizde
Ajax'ta birazdan
Sıçtık
onu kimse bilmiyor.
oyuncu
ya sıçtık.
Ah!
değişikliği olacak.
Aha.
Sané! Leroy Sané!
Kazanıyor Sane.
Sané!
Allah.
Ay!
Sane pas ver.
Onu sikeyim.
Ne vurdu lan?
Şutalo
Sane
Berkay otur oğlum lan.
uzaklaştırdı.
istiyor ya Beko.
Sane.
Ha aldık aldık aldık.
Taç.
Oğlum sıcak basıyor. Şu camı açsana kanka ya.
Barış Alper bıraktı Jakobs'a. Leroy Sané uzaktan denedi şansını.
Berkay da neydi ya? Sane oğlum aynı sen Berkay. Sane.
İşte Sané.
Of bir aslan var ya.
Sané'nin şutu.
Of ya evet.
Ayak gücü.
Pas ver. Sektiriyor topu.
Üstüne vurmuş biraz ya.
Ardından Şutalo uzaklaştırdı.
Bitti bitti, Ajax çöktü. Bakın dikkat dağıldı.
Jakobs'la kullanacağız taç atışını. Taç atışlarında da Dots.
Var orada. Singo var.
Singo. Singo ayakta kalıyor.
<laughs>
Wilfried Singo ayakta kaldı.
Wilfred Singo
Davinson
60 milyon euro.
45 santim.
Sanchez.
60 milyon euro.
Lemina.
Kanka koysana oraya.
Şalay Lemina.
Oraya koy.
Aa, koca koca koca.
<laughs>
Sonra.
Uzun mesafeli Barış
Aha.
İyi, çok iyi.
Alper'e. Barış Alper Osimhen'e.
Bravo oğlum.
Araya girdi.
Ya işte ayak işte ama.
First like.
Yunibas, Reger.
Ya dribling de olsa
Davinson bravo oğlum.
Davinson Sanchez.
150 milyon euro zaten.
Şimdi Sané. Leroy Sané.
650 milyon kanka.
Sanchez.
Aha.
Aa,
Lan.
Torreira'ya çarptı.
aa.
Sanchez Lemina.
Tamam.
Lemina'dan pas Jakobs'a.
Tamam sakin.
Torreira'nın surata vurdu sanki.
Sakin.
Jakobs'tan sol.
Vallahi
Penaltı!
Penaltı.
penaltı!
Penaltı! Penaltı! Penaltı! Penaltı!
Eliyle açıktı eli ya.
Penaltı!
Eli bayağı açıktı.
Açık açık. Direkt kendisi gördü ya.
76 bir penaltı.
Penaltı!
Penaltı geldi kardeşim.
Kritik müdahale. Barış Alper hakeme
2,5
Osimhen
döndü.
üst.
hat-trick.
Maçın hakeminin
Hadi oğlum.
2,5 üst.
penaltı noktasını işaret etti.
Osimhen hat-trick.
Penaltı kararı. Yanlış görmediysem Osimhen Sané'ye topu bıraktı ama Sané de Osimhen'e bıraktı yeniden topu.
Allah Allah.
Oğlum hat-trick yapıyor ya.
Eğer yanlış
Ya kral oğlum ya.
Oo.
görmediysem bir taraftan penaltının incelenmesi.
Çocuk yapmışlar.
Osimhen, Osimhen,
Bravo be!
Osimhen! Victor Osimhen!
Gol be!
Victor Osimhen topu alıyor.
Osimhen topu aldı. Topu aldı.
Topu aldı gitti.
Victor Osimhen.
Şey man of the match geldi ya. Man of the match
Gece onun
Osimhen.
topu geldi.
gecesi. Gece Galatasaray'ın gecesi.
Vay vay vay. Şampiyonlar Ligi gol kralı Osimhen.
Galatasaray'ın gecesi dostum. Kardeşim Galatasaray'ın gecesi.
Vay vay.
Berkan'a bak. Yerli Kante.
Unida'dan topu aldı. Alders'e gönderdi. McConnell ardından Luke Fisçim.
Berkan iyidir ya. İzliyorsa şu an
<laughs>
Maçı bitiriyor.
Bitti. Bravo.
Galatasaray
Net
Yok be, helal olsun.
Aslanım benim be.
1-0. Bravo Osimhen.
deplasmanda yılın ilk
Vallahi helal olsun.
Bravo oğlum. Çok iyi bir
Harbiden helal olsun
İşte bu.
galibiyet aldık.
la.
Çok iyi galibiyet aldık.
İyi.
<laughs>
Ve puanı 9 yaptık. Kaçıncı sıralamaya geldik bilmiyorum.
UEFA Champions League.
Hemen
Ne düşünüyorsunuz? Neler dersiniz?
Berkay Bey başlasın.
Bir dakika kanka puan.
<laughs>
Berkay'dan
Kanka
Berkay Bey.
başlıyoruz.
ben çok, çok iyi oynadık ya.
Sen ileri sana.
<laughs> Dur bak puan durumuna bakacağım dur.
Çok iyi oynadık.
Evet Sırrıcığım, ne düşünüyorsun maç hakkında? Neler diyorsun?
İlk yarı gol kaçırdık. Bir ilk 25 dakika çok iyi oynadık.
Aynen.
Sonra bir duruldu maç.
Aynen.
Golle kaçırdık o sırada. İlk yarıda da maç kopabilirdi ama ikinci yarı koptu.
Bulduğumuz Osimhen'in öyle pozisyonları vardı zaten.
Ya tek taraflı bir maçtı zaten.
Ve bence bu kadar eksiğe rağmen eksikten kastım Yunus, İlkay'ın olmaması çok büyük eksiydi bize bence.
Yani öyle.
Sara da kötü oynadı ekstra.
Tam düşüncelerimi söyleyeyim.
Aynen.
<laughs> Katılıyor vallahi, yardımcı
Arada ben de giriyorum, söylüyorum, bir şey olmaz.
<laughs> Yorumcu, yorumcu.
oluyor, yardımcı oluyor. Ben de sana katılıyorum kardeşim bu arada.
Aynısı mı?
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Aynısı.
<laughs>
Açacağımız belliydi maç ama. Tek taraflıydı maç.
Ben Osimhen'in hat-trick yapmasına çok sevindim.
Ben de.
Gol kralı olmuş olabilir şu an ya.
Ben de. Şu an gol kralı. Şu an gol kralı. Ve Haaland'dan daha iyi.
9.'uymuşuz şu anda.
Haaland, Mbappe, Vinicius Junior'dan daha iyi.
9'dayız, 9'dayız.
9'da mıyız? Şaka yapıyorsun.
Çok iyi. Çok iyi.
9.'uyuz.
Süper.
Oha.
<laughs> İlk
Bir şey
İlk 8'e mi
8.
söyleyeyim mi? İki maç berabere kal gene
gireceğiz lan?
İlk 8
Oğlum.
ilk 24'e
girersek ne oluyor?
Bak bence Saint Gilloise'u yeneriz bu oyunda.
garantiliyorum.
Şeyi de yeneriz.
Evet.
Monaco'yu da yeneriz.
Aynen.
Atletico Madrid City kalıyor.
Benim korktuğum kim biliyor musun?
Atletico bu arada hayır.
Monaco ve City'den korkuyorum ben.
Vallahi Atletico Madrid'de yeneceğiz gibi ya.
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Biz Atletico'da yeneriz. Bu oyunda City'de yeneriz biz.
City zor ya.
Bir maç daha yensek çıkıyoruz zaten gibi.
Evet.
City zor.
Çünkü İlkay dönecek, Yunus falan dönecek falan filan, Inter Milan, anladın mı?
Evet.
3-0 net. İntikam aldık. Hak ettiler. Ajax bunu hak etti. Tek taraflı maç.
Aynen öyle. Arkadaşlar öteki videolarımızda görüşürüz.
Rahat bir maç.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Tekrardan Galatasaray'ımızı tebrik ediyoruz.
Ekibe kocaman bir alkış. Annem sonradan dahil oldu
Hoşçakalın.
Evet. Evet, tamam.
ama ona da kocaman bir alkış.
<laughs>
Gibi sinirlendi.
Kapanmıyor ya şey olunca.